Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz cümle türleri. Cümle çeşitleri kendi içinde dörde ayrılır. Yükleminin türüne göre cümleler, yükleminin yerine göre cümleler, anlamlarına göre cümleler, yapılarına göre cümleler olmak üzere. Bunları da arkadaşlar kendi içinde alt başlıklara ayırıyoruz. Yükleminin türüne göre cümleler. Fiil, eylem cümlesi, isim, ad cümlesi. Yükleminin yerine göre cümleler. Kurallı cümle, devrik cümle, eksiltili cümle. Anlamlarına göre cümleler, olumlu cümle, olumsuz cümle, soru cümlesi, ünlem cümlesi. Yapılarına göre cümleler, basit cümle, tek yüklemli cümle, birleşik cümle, içinde fiilimsi olan cümle, sıralı cümle, birden çok yüklemli cümle, bağlı cümle, bağlacı olan cümle şeklinde. Şöyle bir notumuz var arkadaşlar. Bize sorularda anlamlarına göre cümleler sorulduğu zaman sadece olumsuz ve olumlu cümlelere bakılmalıdır. Yani arkadaşlar soru cümlesi, ünlem cümlesi soru kökünde verilmişse incelenir. Yükleminin türüne göre cümleler. 1. Fiil, eylem cümlesi. Yüklemi çekimli bir fiilden oluşan cümlelere fiil, eylem cümlesi denir. Altın eli bıçak kesmez. Arkadaşlar burada bakın yüklem kesmez. Kesmek bir fiildir. O yüzden fiil cümlesi diyoruz. Az ateş çok odunu yakar. Burada yüklem yakar. Yakmak arkadaşlar bakın. Sözcüğe mek, mak, mastar eki getirerek fiil olup olmadığını anlayabiliyorduk. Yakmak, evet, mek, mak eki alabiliyor. O yüzden bu cümlede fiil cümlesi. Şöyle bir notumuz var arkadaşlar. Bir sözcüğün isim mi fiil mi olduğunu anlamak için o sözcüğün yapım eki almış son haline bakmalıyız. Örneğimizi inceleyelim. Ava giden avlanır. Arkadaşlar burada yüklem avlanır. Sözcüğü inceleyelim. Sözcüğün kökü av. Bakın isim kökü. Sözcük arkadaşlar ne yaptı sonra? İsimden fiil yapım eki, isimden fiil yapan ek aldı. Avdan avlanmak. Sözcüğün son hali artık arkadaşlar bakın fiil. O yüzden bu cümle fiil cümlesi diyeceğiz. İsim ad cümlesi. Yüklemi ek eylemle çekimlenmiş bir isimden oluşan cümlelere isim ad cümlesi denir. Arkadaşlar ek eylemin görevini hatırlayalım. İsimlere gelip isimleri yüklem yapardı. Her işin başı sağlıktır. Bu cümlenin yüklemi sağlıktır. Bakın arkadaşlar isme ek fiil gelmiş ve isim cümlenin yüklemi olmuş. Teyzesinin oğlu öğretmenmiş. Burada da yüklemim öğretmenmiş. Yüklem isimdir.
Bu kitapların hepsi sizinmiş. Arkadaşlar burada bakın yüklemin zamirden oluştuğunu görüyoruz. Zamirler de isim soylu sözcüklerdi. Çocuklar okulun bahçesindeydi. Yüklemin bir isim tamlamasından oluşuyor. Arkadaşlar hemen hatırlayalım beraber. Şöyle eklerimizi görelim. Okulun bahçesi. Bakın arkadaşlar burada tamlayan un ekini aldı, tamlanan si ekini aldı. Yüklem bir belirtili isim tamlaması. Küçükken çok yaramaz bir çocukmuş. Nasıl çocukmuş? Çok yaramaz. Burada da arkadaşlar yüklem bir sıfat tamlaması. Yükleminin yerine göre cümleler. Arkadaşlar biz buna ögelerinin dizilişine göre cümleler de diyoruz. İki başlık altında incelenir. Kurallı düz cümle. Kurallı cümle, yüklemi sonda olan cümlelere arkadaşlar biz kurallı cümle diyoruz. Bu filmi daha önce izlemiştim. Yüklem izlemiştim. Arkadaşlar bakın yüklemim sonda olduğu için kurallı. Bu sabah çok erken kalktım. Kalktım yüklem. Sınavlarımız haftaya başlayacak. Burada yüklemim başlayacak ve sonda. Kitap okumayı çok severim. Bu cümlelerin tamamı da arkadaşlar yüklem cümlenin sonundadır. Bu yüzden bu cümleler kurallı cümlelerdir. Devrik cümle, yüklemi sonda olmayan cümlelere devrik cümle denir. Arkadaşlar yüklem sonda değilse cümlenin başında ya da ortasında bulunur. Göçebeler buraya kurarmış çadırlarını. Burada yüklem kurarmış. Bakın arkadaşlar yüklem sonda değil, o yüzden devrik cümle. Açılan bir gülsün sen. Burada da yüklem açılan bir gülsün. Arkadaşlar yüklem bakın bir sıfat tamlaması. Sıfat fiil kendinden sonraki ismi niteledi ve bir sıfat tamlaması oluşturdu. Yüklem arkadaşlar bakın cümlenin başında kullanılmış. O yüzden devrik cümle. Hoyrattır bu akşamüstüler. Yüklemim hoyrattır. Bir kuş sesi gelir dudaklarından. Burada da yüklem gelir. Bu cümlelerde de arkadaşlar yine bakın yüklemimiz sonda değil. O yüzden devrik cümle. Eksiltili cümle, yüklemi olmayan cümlelere eksiltili cümle denir. Eksiltili cümlelerde yüklem olmadığı için anlam tamamlanmamıştır. Arkadaşlar anlamı tamamlanmayan cümlelerin sonuna biz 3 nokta koyuyorduk. Senin yanında ne dert ne tasa cümlesinde arkadaşlar bakın yüklem yok ve sonunda da 3 nokta kullanıldı. Dağın tepesine çıktığınızda karşınızda uçsuz bucaksız bir ova. Yüklem yok yine arkadaşlar bakın. Günün sonunda bir çay molası. Cümle burada arkadaşlar bakın. Anlam yani yargı tamamlanmadı. Yüklem olmadığı için bu cümlelerde eksiltili cümledir. Anlamlarına göre cümleler. Olumlu cümle. Herhangi bir eylemin yapıldığını veya yargının gerçekleştiğini anlatan cümlelere olumlu cümle denir. Kırtasiyeden kalem aldı. Arkadaşlar bu cümlede bakın Yüklem almak. Burada arkadaşlar alma eyleminin yapıldığını bakın görüyoruz. O yüzden olumlu diyeceğiz. Bugün hava güzeldi. Tabi burada arkadaşlar bakın eylem söz konusu değil. Yapma değil, olma söz konusudur. Yine yüklem olumlu. Arkadaşına güzel bir mektup yazdı. Yazma eyleminin yapıldığını, gerçekleştiğini anlattığı için olumlu cümle. Geçen hafta dedesi vefat etmiş. Arkadaşlar burada vefat etme eylemi olumsuz, kötü bir durum olsa bile bakın eylemin gerçekleştiğini görüyoruz. Vefat etme işi gerçekleşmiş. O yüzden bu cümlede olumludur. Olumsuz cümle eylemin yapılmadığını, sözü edilen yargının bulunmadığını, gerçekleşmediğini anlatan cümlelere olumsuz cümle denir. Kırtasiyeden kalem almadığı, burada arkadaşlar alma eyleminin yapılmadığı belirtilmiştir bakın. Bu olumsuzluk eki mma ile sağlanmıştır. Olumsuz cümlelerde arkadaşlar sadece mma eki değil, yok, değil gibi sözcükler de kullanılabilir ya da sız, siz, sus, süz eki, yine mezmaz geniş zamanın olumsuz biçimde kullanılabilir. Bugün hava güzel değildi arkadaşlar. Bakın bu cümlede değil sözcüğüyle ne yapılmış? Olumsuzluk anlamı sağlanmış. Bu yemek çok tuzsuz. Yüklem tuzsuz. Şurada arkadaşlar sus ekini görüyoruz bakın. Bu cümlede yine olumsuz. Bu kitap bende yok cümlesinde de arkadaşlar yok sözcüğü bakın sözü edilen nesnenin olmadığını belirtmektedir. Öyleyse bu cümle olumsuzdur. Önemli bir notumuz var arkadaşlar. Kimi cümleler yok, değil, mema, sız, siz gibi olumsuzluk bildiren unsurları aldığı halde anlamca olumlu olabilir. Arkadaşlar biz bu cümlelere biçimce olumsuz, anlamca olumlu cümleler diyoruz. Bu basit soruyu çözemeyecek değilim. Burada arkadaşlar bakın yüklemde olumsuzluk ifadelerinin olduğunu görüyoruz. Değil sözcüğü ve mma eki olumsuzluk bildiren unsurlar. Bu cümle arkadaşlar biçimce bakın olumsuz. Anlamca ise bu basit soruyu çözeceğim. Anlamlı olduğu için biçimce olumsuz, anlamca olumlu diyoruz. Orada beni tanıyan yok değil. Yine arkadaşlar bakın yüklem olumsuz ama yüklem olumsuz yani biçimce olumsuz, anlamca olumlu. Orada beni tanıyan var. Bu çocuk akılsız değil. Bakıyorum. Yüklemde olumsuzluk bildiren unsurlar var. Biçimce olumsuz, anlamca bu çocuk akıllı. Yani olumlu. Onun evi yok değil. Biçimce olumsuz. Onun evi var anlamı olduğu için anlamca olumlu. Çocuk okula gitmiyor değil. Biçimce olumsuz, olumsuzluk bildiren ifadeler var arkadaşlar. Ama anlamca bakın olumlu. Çocuk okula gidiyor. Bazı cümleler ise şekilce yani biçimce olumlu olduğu halde anlamca olumsuz olabilir.
Bu cümlelere de arkadaşlar biçimci olumlu, anlamcı olumsuz cümleler diyoruz. Ben sizi kırar mıyım hiç? Bakıyorum. Yüklemde arkadaşlar bakın olumsuzluk ifadesi yok. Biçimci olumlu, anlamcı olumsuz. Ben sizi kırmam. Bu soğuk havada denize mi girilirmiş? Yüklemde olumsuzluk bildiren ifade yok. O yüzden bu cümle biçimci olumlu ama anlamcı olumsuz. Bu soğuk havada denize girilmez. Ben bu sözü söyler miyim? Biçimci olumlu bakın. Anlamca söylemem gibi bir anlam çıkıyor arkadaşlar. O yüzden anlamca olumsuz. Evde ne odun var ne kömür. Burada arkadaşlar NN bağlacı bakın cümleye olumsuzluk anlamı katmış. Evde odun da kömür de yok anlamı var. Soru cümlesi bir duyguyu, düşünceyi soru yoluyla anlatan veya soru yoluyla bilgi almayı amaçlayan cümlelere soru cümlesi denir. Sınav kaçta başlayacak? Bu soruyu kim çözebilir? Bu kitabı Ali mi getirdi? Bakın arkadaşlar bu cümleler soru cümleleri. Arkadaşlar şuna dikkat edelim. Oraya nasıl gideceğimi bilmiyorum. Bu cümlede arkadaşlar bakın nasıl soru zarfı. Evet, soru sözcüğü var ama arkadaşlar bu cümle soru cümlesi değil. Çünkü bu yargı sonunda cevap verme ihtiyacı hissetmiyoruz. Yani soru sözcüğünün olduğu her cümle soru cümlesi olacak diye bir şey yok. Lütfen dikkat edin buna. Ünlem cümlesi bir korkuyu, bir sevinci, bir şaşkınlığı, bir coşkuyu, hayranlığı dile getiren cümlelere ünlem cümlesi denir. Aa, sen yine mi geldin cümlesinde şaşma, aman çukura düşmeyelim cümlesinde uyarma, yazık çocuk annesiz kalmış cümlesinde acıma, vah vah bu yaşında başına gelene bak çocuğun cümlesinde üzülme, oğlum şu kitabı getirsene cümlesinde seslenme ile ünlem sağlanmıştır.